Türkiye kahraman şehitlerini uğurluyor. Bayraklar yarıda, kalpler vatan borcunu ödeyenler ebediyete yürüyor. Şehit astsubayın kız kardeşi rüyasında görmüş ağabeyini, vedanı gelmiş bekliyormuş kader işaretini. Dünyaca ünlü Türk dron üreticisi yeni platformunu tanıttı ilk kez. Gökyüzünde teknoloji, geleceğin sesi. İstanbul'da zehirlenme şüphesi soruşturma endişiyor. 4 kişi altında izini sürüyor. Bin bir atalar aramayı çekti bir gecesi inkır soruyu sana geri gelecek eş ek geçinmele seç bana geleceğin sesi. Haber akışı sona erdi.